Namı diğer adıyla Bozkır'ın Tezenesi, ünlü halk ozanı Neşet Ertaş'ı anma gecesine hoş geldiniz tekrar.
Sayın Başkanımızın size çok selamları var. İlimize bir grup milletvekiliyle beraber Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu geldi. Onlara eşlik ettiğinden dolayı katılamadı. Size çok selamları var. Sadece Neşet Ertaş'la ilgili Sayın sunucumuzun anlatmadığı bir yönünü anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Anadolu'da özellikle Kırşehir ve çevresinde aptallık geleneği var. Bu ne demek? Gönül insanı, fakirlerin, düşkünlerin, yolda kalmışların, kimsesizlerin insanı demek. Gönüllere giren kişi demek. Neşet Ertaş da bununla ilgili şöyle bir anısı var. Bir keresinde bir plak yapımcısı ona hani abiyane tabirle bir tomar para veriyor. Beraber arabasıyla beraber de Kırşehir'e doğru yola çıkıyorlar. Yolda giderken yol kenarında çalışan tarla işçilerini bir sürü çocuk görüyor. Kaptana diyor ki durur musun? Sonra da diyor ki geri gel. Geri geliyorlar. O paraları hiç saymadan o insanlara tamamını dağıtıyor. İşte aptallık bu. Gönüllere girme, yolda kalmışlara, kimsesizlere çare olma, onların dertleriyle dertlenme, hemhal olma. İşte Neşet Ertaş tam olarak bu. Hiç, hiç paraya değer vermemiş, herkesin gönlüne girmiş bir sanatçıdır. O yüzden Neşet Ertaş büyük bir sanatçı. Ben de Neşet Ertaş'ı çok seven biriyim. Arabamda plakları var. Onu arabayla uzun yolculuklarda özellikle çok severek dinliyorum. Daha fazla tutmamak üzere size tekrar Sayın Başkanımızın selamları var. Hepinize saygılar sunuyorum.
İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim.
Benim gülüm, gülüm, gülüm değil mi?
Sorulmuş meğer, sorulmuş meğer, sorulmuş meğer, sorulmuş meğer.
Bir gecede bizleri sizlerle buluşturan Akdeniz Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gültağ, Kültür Müdürümüz Ali Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konserde farklı bir etkinlikte sizlerle buluşmak dileğiyle. Ayağınıza sağlık, tekrardan hoş geldiniz.